Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde 2 GSM bayisine girerek 20 adet cep telefonu çalan 4 hırsız şüphelisi yakalandı. Hırsızlık anı ise güvenlik kamerasına takıldı. Alınan bilgiye göre 2 gün ara ile GSM bayilerinin camlarını kırıp içeri giren Abid K, Metin B, DC ve İsmail G 20 adet cep telefonu çaldı. Olayın bildirilmesi üzerine polis hırsızların yakalanması için çalışma başlattı. Bu arada Aksaray'da polisin dur ihtarına uymayıp 34 ADC 143 plakalı otomobille kaçan şüpheliler 20 kilometre kovalamacı sonucu yakalandı. 4 şüphelinin Kırıkhan'da GSM bayilerinden cep telefonu çaldıkları ve İstanbul'a kaçmak istedikleri belirlendi. Aksaray Emniyet Müdürlüğü'nce Kırıkhan polisine teslim edilen zanlılar ilk ifadelerinde suçlarını itiraf etti. Emniyette işlemleri tamamlanan 4 zanlı adliyeye sevk edildi.